Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin başrol oyuncusu Güzeller Güzeli Sinem Ünsal'dan yepyeni görüntüler, muhteşem paylaşımlar getirmeye devam ediyorum. Sevilen oyuncumuzdan yepyeni işbirliklerinin muhteşem görüntüleri, e, eğlenceli paylaşımları geldi. İşte e, hazırlık yaparken makyaj videosu e, paylaşan güzeller güzeli oyuncumuzun set çekimlerinden, yeni işbirliğinden yeni görüntüleri geldi. İşte yeni işbirliği moda dünyasından gelen güzeller güzeli oyuncumuzun makyaj videosunu, eğlenceli ve görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Sizler de Uzak Şehir dizisinin sevilen oyuncusu Sinem Ünsal'dan gelen yeni paylaşımları ve yeni işbirliklerinden muhteşem pozlarını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Uzak Şehir dizisinin de yirmi yedinci bölümüyle çekimleri Suriye'de devam ediyor. İşte yirmi sekizinci bölümde sezon finali kararı alan Uzak Şehir dizisi hızla çekimlerine devam ediyor. Olaylı sahneleriyle gündemi zapt eden Uzak Şehir dizisi herkesin çok sevilen dizilerinden oldu. Herkes merakla ve heyecanla sezon finali bölümlerini izliyor. Bakalım yeni bölümlerde neler yaşanacak. Sizler için haberleri iletmeye devam.